Merhaba arkadaşlar. Şimdi bızdık yemeğini yiyor. Bakın nasıl da karnını şişirdi. Birazdan Yaman'ın yemeğini hazırlayacağız. Bızdık kıymayı pişirdik sulu. Bir de güzel makarna yaptık bızdığa. Şu anda yemeğini yiyor. Birazdan Yaman'ın yemeğine başlayacağız. Bu arada GoPro'dan çekiyorum. GoPro'nun ayarlarını yavaş yavaş öğrenmeye başladım. E, bu videoda kalite biraz daha iyi ol- ol- olacak. E, bir de şöyle zamanla daha da öğrenerek, daha da geliştirerek daha iyi görüntüler elde edeceğiz. Ama bugün e, bayağı bir baktım. Bayağı bir e, uğraştım. Birkaç ayarda görüntüleri indirip telefondan izledim. E, şu an en iyi görüntüyü bulduk sayılır. Bakın bızdık yerken Yaman Reis de dışarıdan yemek sırasını <laughs> bekliyor. Yaman Reis. Gelin olmuş gidiyorsun Yaman. İçeri girme oğlum, içeri girme bak. Bızdık giriyor, sen girme. Yaman yapma yapma yapma. Sizin yüzünüzden evin evlilikten çıktı. Hali kalmadı evin. Yaman Reis. Hadi dışarı, hadi dışarı, hadi Yaman. Hadi oğlum benim, hadi dışarı. Hadi. Bızdık yesin. Bak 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 ne yapıyor bak. İçeriye ne yapıyorsun ya? Tamam hadi çık, dışarıda yiyeceksin. Tamam bızdık yedin mi? Bak yedin mi bızdık? Tamam. Tamam bızdıkım. Tamam Yaman, şimdi seninkini hazırlıyoruz. Tamam mı paşam benim? Yaman'ın yemeğini hazırlayacağım. Makarnası soğuyor. Bu arada anneme bir şaka yapacağım. Şimdi anneme diyeceğim ki bu tereyağını köpeklere yal yapıyoruz. Bu yalı atayım mı diyeceğim. Annem şöyle çok az tereyağını bile attığım zaman böyle bana kızar. Hatta küfür bile duyabilirsiniz. Diyeceğim ki kamera şu an kayıtta değil. Şöyle kapağı açacağım. Diyeceğim bu tereyağını atacağım. Hepsini lezzetli olsun diye. Evet şu an başlıyoruz. Anne! Anne! Gel gel, kayıtta değil şu an. Bir şey diyeceğim. Şunun hepsini atalım mı?
Uğur ya sen yağ bırakmadın ya.
Bak şunların hepsini atalım işte. He?
Yazık yetmiş lira verdim kilosuna ya.
Atalım anne, derler ki bak ne kadar tereyağlı yapıyorlar.
He, on kilo kavurmayı da attın öyle yedirdin köpeklere.
Yala, ya atalım mı bak? Burada bir...
Ya aman at gitsin bana ne, git al.
He? Atalım ya.
Uğur vallahi ya bırakmıyorsun evde tereyağı ya.
Baksana ne kadar güzel olur anne.
E on kilo te şey on kilo kavurma da güzeldi yedirdin ya.
Hatta o şey bırak, o şeydekini getireyim. A, ka, e, tencerede biraz daha kaldı, onunla getireyim.
Vallahi Uğur gerçekten çok abartıyorsun. on kilo kavurmayı bile köpeklere yedirdin ha.
Allah Allah.
He.
Atmayayım mı?
Ya ama az sana yağ attık, et attık.
Az mı atayım?
Tavuk, tavuk attım, sana yağ attık.
Tamam. Ne yapayım? Atmayayım mı?
Yazık vallahi sen çok şey yapıyorsun Uğur, bu kadar olmaz ha.
Hı? Allah Allah.
on kilo kavurma yaptım onu da yedirdin ya.
Akmıyor sular, akmıyor.
Çok ama yazık tereyağına ya. Sana yağ var içinde bak ne kadar et var.
Tamam bugün aşağıdayım. Benim misafirlerim geldi.
İnanmıyorum bana. Bir baksana içi hep et ha.
E, tamam. Ne, ne koydunuz içine?
E tavuk eti yarı yarıya et ha, görmüyor musun? O ya Uğur yazık günah ya.
Atayım bunu da ya.
Bırakmadın ya. on kilo yağ tereyağı aldım yedirmedin bize ya.
Tamam al götür al tamam.
Ama yazık vallahi yazık yetmiş lira kilo. Sana yağı var, at, tavuk var derler ama.
Ama anne derler ki bak ama derler ki baksana nasıl bakıyor köpeklerine.
on kilo tereyağın e, kavurmayı da koy bırakmadın yiyek Uğur.
Tamam tamam atmıyorum. Bu arada kamera kamera açıktı, seni çektim.
Vallahi bundan sonra saklayacağım bunları ha. Çektin.
<laughs>
Oo. Ola ya el etmeyin.
Ka- kamera açıktı, çektim.
Tövbe tövbe.
Ben küfür edersin diye bekliyordum ama. <laughs>
İyi ki etmedim vallahi.
Ne etmeli mi sanki? Etmelin, ettiğin zamanlar da oldu.
Ama yazık, ama yazık Uğur vallahi yazık ha.
<laughs> Tamam tamam. Tamam oldu. O zaman şey anne, içerideki şey makarnayı ver.
Sana yağı var.
Yama, bir de bir tane de bıçak ver anne bana. Yaman'ı bak, Yaman nasıl bekliyor. Mazlum mazlum duruyor. Normalde annem bu sefer nazik davrandı. Sağ ol, hoş geldin. Nazik davrandı.
İyi ki küfür etmedim.
Ya, <laughs> yani küfür de edebilirdi. Ben de şaşırdım yani.
Ama yazık bak hep bunları yediriyorsun.
Hani bıçak nerede? Tamam. O Yaman'ın.
Hep vitaminli şeyler, en güzel şeyler.
Bıçak. Bir tane bıçak verseydin bana. Lan ateş.
Bir dahaki sene on tane inek al, tereyağı yedir, süt içirir köpek.
Tamam olur. Ateş. Ya bakayım buraya ateş.
Bıçak bunu mu istiyor?
Ha ver ver şunu açacağım anne. Bir de makarnayı versene. Şu da her seferinde şu kopuyor. Sen de normalde sert konuşursun. Bugün de şey yapmayacağını tuttu anne.
Ayıp oldu. Ayıp olur.
Niye?
Küfür ederdim sana.
<laughs> Makarnayı verseydin içeriden.
İyi, bir demiyor ki ben videoda şey yapayım. Ya bir de bir ağzında bir şey çıksa. Ama yazık ya. E, tereyağı.
Olsun, alırız alırız.
E tamam alırsan da yani sana yağı var.
Bu sulara ne oldu amca ya? Amca sulara ne oluyor?
Ha bu, bunu mu? Uğur.
Niye oluyor böyle?
Uğur.
Tamam dur.
Amcan duymuyor ki.
Biliyorum duymuyor. Az duyuyor. Bakın bunun içinde arkadaşlar tavuk kıyması da var.
Orada biraz kediyi ayırayım mı?
Yok yok. Hepsi, hepsi. Ayır biraz o zaman, tamam.
Aç kabını at.
Tamam.
Kedi aç kalıyor küçük ya.
Bıçağı ver.
Dur Yaman dur. Ha, tamam.
Hı. Tamam. Yamoş. Nasıl biliyorsun sana geleceğini değil mi? Hı?
Hızlı kesin.
Of, şuraya bak.
Nasıl yiyor bak.
Şuraya bak şuraya. Görüyor musun? Onu biraz şimdi elimizle parçalayalım Yaman Bey. Sıcak mı? Evet, düzelmiş, normal. Bakın arkadaşlar. Şu rahat, yani rahat şöyle üç kilo. üç kilodan fazla. Şimdi bunu elimizle ezeceğiz. Bakın şöyle. Hatta içeride Yaman için şöyle bir blender aldım. Ee, o blenderla da şöyle bir onu parçalayabiliriz. Eskiden köylerde en önemli şey tereyağı. Tabii annem de köyde büyüdüğü için böyle tereyağını mereyağını çok sever. Dönüyor mu ya? Dönmüyor. Neden dönmüyor? Ee, böyle. Allah Allah. Biz bunu en iyisi elimizle yapalım. Bu blender'ın şu oynamasa iyi. Gel Yaman. Dersen böyle yiyebilirsin ama biz yine de daha rahat yemen için parçalayalım oğlum, tamam mı? Yaman o kadar güzel oldu ki. Baksana şunu. Of, nasıl acıkmış Yaman. Yaman Reis nasıl acıkmış Yaman Reis. Al hadi bakalım. Biraz daha mı su koyalım? Al biraz daha koyalım. Tamam mı? Oo Yaman. Süper oldu biliyor musun? Lan bunun hepsini yersen var ya. Sana söyleyecek bir şeyim yok. Zaten sana hep böyle veriyoruz. Bak Yaman hemen yemeğin lezzetli olduğunu görünce şöyle bir dönüp etrafına bakıyor. Yaklaşmayın buraya diyor. Bu yemek benim için yapıldı. Dur. Hı.
Şu an Yaman. Yamoş. Beğendin mi oğlum? Kuyruk sallıyorsa yemeğini çok beğenmiş demektir. Evet. Şimdi onu bırakacağız. O yediği kadar yiyecek. Sonra tekrar bir sulandırıyoruz. Çünkü sürekli sıvıyı çektiği için giderek yemek katılaşmaya başlıyor. Sularımız kesik arkadaşlar. Geçen günlerde elektrik kesikti. Şimdi de sularımız kesik. Yenge depoyu mu kapatmışlar yine? Hı?
Bilmiyorum ki su gelmedi.
Depodan kapatıyorlar.
Acıyor.
Şurada depo var.
Sürmeli diyor.
Gel, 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 gel. Azat, Azat. Gel lan buraya. Gel lan buraya Azat. Şşt, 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 şşt. Şşt. Hayır, hayır, hayır. Nereden geldin sen? Niye açtım ben seni gelmiyorsun iki saattir? Ha? Şikayetçi. Şikayetçi Azat. Hadi gel bakalım babanı arayalım. Gel. Kıs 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 kıs. Ateş ne oldu oğlum? Bak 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 ne oldu? Azat rahat dur. Kaplanlar bozukmuş. Barut neredesin lan sen? He Barut? Nereye gittin lan Barut sen? <laughs> Eşek sıpası nereye gittin lan sen? Nereye gittin? He? Nerelerdesin gitmişsin? Nerelere girdin üstünü başını? Arkadaşlar ara sıra böyle hatırlatmak gerekiyor. Ee, en son hatırlattığımda videolarımız, beğenilerimiz iyiydi. Ee, tekrar böyle birkaç video hatırlatacağım. Ee, bu aralar böyle beğenilerimiz düşük. Ee, sizlerden ricam. Bunu çoğu zaman ben de yapıyorum. Mesela yurt dışında izlediğim bazı YouTuber'lar var. Unutuyorum, beğenmeyi unutuyorum. Yani unutuluyor. Böyle ara ara videonun başında, ortasında, sonunda sizlere hatırlatacağım. Videoları beğenirseniz bizim için iyi olur.
Bakayım ne yaptın? Dur. Hı, tamam. Güzel gidiyor. Tamam iyi oğlum ye. Tosun gibi olacaksın, tosun gibi. Yaman'ın kilosu çok iyi arkadaşlar. Zaten Yaman'ın abisine bakarsanız normal sağlıklı bir köpek. Yani çenesini açabiliyor. Ee, dünkü videoda hatta köpeğe yaklaşmak yürek ister dediğim videoda. Orada Yaman'ın abisine dikkat edin. Yaman fiziğinde. Yani Yaman aile olarak e, şeyleri böyle. E tabi çok kilo aldırmak istersek aldırabiliriz. Yaman serbest. Bazen e, biliyorsunuz bizlerle dağ bayır geziyor. Çenesinde problemi olmasına rağmen maşallah kırk bir kere e, Yaman'ın e, şeyi çok güzel. E, gayet fiziği, kilosu yerinde. Bizler de ona iyi bakıyoruz. Sen adama gidiyormuşsun. Şişt. Gel bakayım gel. Coşkun olsaydı görürdün gününü. Hı, Azat gidiyor gene. Şşt. Hey. Gel. Buraya gel. Azat da bir huyu başladı. Adama gidiyor arkadaşlar. Bugün yani birisini kovaladı böyle bayağı saldıracak gibi. Birkaç sefer kızdım. Adama gitmesini istemiyorum. Yaman gel biraz Azat kardeşe verelim. Tamam mı? Bak bayağı yedin zaten. Hah. Dur gel. Burada, burada ayarlayacağım sana gel. Azat gel. Gel bakayım ha. Hı. Şişt, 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 şişt. Ha, yaklaş bakayım hadi. Lan siz zaten kara tosun gibi oldunuz. Daha ne istiyorsunuz? Ha? Ne istiyorsunuz daha? Gel. Ha? Kara tosun gibi oldunuz siz. Ateşin bakışları çok komik. Melil melil bakıyor. Eşek sıpası seni. Şöyle eşek seni. Eşek sıpası. Eşek sıpası. Tamam dur onu biraz sulandıralım gel. Gel. Bekle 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 bekle. Bekle bekle bekle. Heh.
Filmin içeride. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha? Filmino. Davar saati ama. Azat dur. Sen gel sadece. Ama Azat da burada. Yok dur dur dur. Azat da burada bak. Dur. Heh. İçeride kalın. Davar saati. Gerçi davar saati değil. Davarlar yok burada. Gel. Gel hadi. Hadi çık. Tamam. Hadi Zeynep sen de.
Helva yiyeceksin.
Yok anne. Hı. Özledin mi? Şşt, şşt, şşt. Yapma. Bor. Sen de mi içerideydin lan? Hı? <laughs>
Hayır git git gel Azat. İçeri kaçıyor.
Normalde <laughs> tere, tereyağını koyarım arkadaşlar. Bazen yağlara koyarım. Bugün abarttım yani. Baya baya abarttım tereyağını. Gidiyorlar. Gitsinler. Sıkıntı yok. Davar saati değil.
Dava çıkma gitmedi daha.
Hayır. Davar gitti gitti. Ben gördüm. Gezer gelirler ama Azat'la yok yok yapmazlar. Yok hiçbir şey yapmazlar.
Ama Azat'ı bırakma.
O yönde sıkıntı yok. İçeride oldukları zaman böyle sesini duyduğum zaman üzülüyorum. Hadi gidin gezin bakalım. Evet, Yaman da o yemeği yer arkadaşlar. Yaman'a bugün güzel bir yemek yaptık. Benden sık sık video isteniliyor. GoPro'nun gelmesi benim için çok iyi oldu. Ellerimi kullanarak daha fazla böyle bu tarz içerikler çıkarabilirim.
E, günde bir tane iki tane sizlere video atmaya çalışacağım. Çünkü hem videoların uzun olması söyleniliyor hem de günde iki üç video atılmam söyleniliyor. E, bunu elimden geldikçe yapmaya çalışacağım. Bahsettiğim gibi bazen e, içerik çok çıkmıyor. Yani içerikten kastım, bakın gene yine içerikten kastım yani böyle macera şey. E bunlar da her zaman denk gelmiyor. Yani her zaman buraya kurt, ayı bu tarz şeyler gelmiyor. Maceradan e, kast, kastınız tabii ki dövüş mövüş de ol, olduğu zaman buna da arkadaşlar isteyen bazı arkadaşlar oluyor. Bunda burada olmuyor. Denk geldiği zaman zaten denk geliyor. Yani bu tarz şeyler de çok iyi bir şeydi arkadaşlar. Sonuçta hayvanlar birbirlerine zarar veriyorlar. Evet. Filmini yapıyor. Hadi, hadi oradan. Kimin ineği? O erken geliyor. Danası var. Şşt, ne oluyor? Yapma, yapma, yapma. Bak. Gel gel, gelsin de sana bir tane vursun. Boyuna bacağına bakmadan yine kafa tutuyorsun. Gel oo, gel, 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 gel. Gel oo, gel. Oh. Hadi, hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım. Hadi. Rahat dur. Dünküne göre bugün açıyı biraz daha küçülttüm. Dediğim gibi ufak tefek ayarlarını öğrene öğrene daha iyi görüntüler yapacağız. Bugünkü görüntü daha iyi diye düşünüyorum. Tabii ki sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Yaman Reis bakın. Evet. Şimdi ben bunu e, biraz daha yapayım. Sular kesik, ellerimi yıkayamayacağım. E, biraz daha bunu sulandırayım. Biraz daha yesin. Dediğim gibi arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.